Malatya'da Kurban Bayramı sonrası yıkım ve enkaz kaldırma çalışmaları yeniden başladı. Enkaz kaldırma çalışmaları esnasında sulama ve yerinde ayrıştırma başta olmak üzere birçok sorunla karşılaşılıyor. Vatandaşların ihbarı üzerine harekete geçen Zabıta Daire Başkanlığı ekipleri enkaz sahasına giderek gerekli cezai işlemleri uyguluyor. Peki Malatya'da 6 Şubat depremleri sonrası zabıta enkaz sahalarından ihbar aldı mı? Kaç denetim yapıldı? Konuyla ilgili ERTV'nin sorularını yanıtlayan Zabıta Dairesi Başkanı Mustafa Katipoğlu, gelen ihbarları değerlendirdiklerini belirterek vatandaşlara şikayetlerini kendilerine bildirmeleri çağrısında bulundu ve yaptıkları işlemleri anlattı.
Bize gelen ihbarları mutlaka değerlendiriyoruz. Vatandaşlarımızın bu konuda 444 51 44 nolu çağrı merkezimize mutlaka işte kaçak döküm yapan bir yerde yolda moloz döken veya işte yıkım yapılırken sulama yapmıyorsa veya yerinde ayrıştırma yapıyorsa bunlarla ilgili mutlaka bizlere şikayette bulunsunlar, ihbarda bulunsunlar. Özellikle sulama yapılması noktasında işte su tankeri oraya gelene kadar, arazözü oraya gelene kadar faaliyetini durduruyoruz. Su arazözü geldikten sonra yıkımla alakalı sulama yapmaya başladıktan sonra bizler müsaade ediyoruz. Tabii gittiğimizde yıkım ruhsatları var mı? Onları inceliyoruz. Taşıma izinleri var mı? Hafriyat taşıma izinleri var mı? Bunlara bakıyoruz. Eğer yerinde ayrıştırma yapıyorlar mı? Bunlarla ilgili birçok aslında cezai işlem uyguluyoruz.
Yüzün üzerinde denetim yaptıklarını söyleyen Katipoğlu, hafriyat döküm sahaları ile ilgili de bir çalışma içerisinde olduklarını söyledi.
Rakamsal olarak baktığımızda belki yüzün üzerinde denetim yaptık. Özellikle yerinde ayrıştırmaya ve sulama yapmıyorlarsa bunlarla alakalı ciddi anlamda denetimlerimiz devam ediyor. Bir yandan da biliyorsunuz şirketlere, tüzel kişilere 106 bin liraya kadar ceza yazıyoruz. Ciddi bir rakam bu. Veya işte gerçek kişilere 58 bin, 56 bin liraya kadar ceza yazıyoruz. Bunlar çok ciddi rakamlar. Yani son bir haftanın verisine baktığımda 2 milyon gibi bir ceza uygulamışız. Yani sadece bir tutanak da değil, bazı firmalara aynı anda 4 ayrı işlem yapabiliyoruz. Farklı işlemler yapabiliyoruz. Bu sayılar artabiliyor. Çevre Koruma Kontrol Daire Başkanlığımız, Büyükşehir Belediye'miz Çevre Koruma Kontrol Daire Başkanlığı'nın kontrolünde. Orada da yine denetimler devam ediyor. Hatta bunlarla ilgili şu an o dairemizin de ciddi bir çalışması olacak. Bütün Malatya'daki, şehrimizdeki gelen hafriyat kamyonlarının kayıt altına alınacak, GPS ile takibi yapılacak. Nerelere eğer bir kaçak döküm olmuşsa o bölgeye hangi araç dökmüş onlarla ilgili bunların takibi sağlanacak. Minimum seviyeye indirmeye çalışacağız tabii bunları.
Katipoğlu, yaşam alanlarına yakın yerlerde yerinde ayrıştırma yapılmasına asla müsaade edilmediğini vurguladı.
Şimdi şöyle, rezerv alanları içerisinde kalan yerlerde eğer yaşam alanı yok ise oradaki süreci hızlandırmak için, şehrin bir an önce ayağa kalkması için, yapılaşmanın devam etmesi için bazı noktalarda eğer yaşam alanı yoksa, insan sağlığını tehdit eden bir yapı yoksa etrafında orada müsaade edebiliyoruz.
Ama onun dışında herhangi bir yerde özel yıkımda, yani bizlerin kontrolü altında olmayan özel yıkımlarda kesinlikle yerinde ayrıştırmaya müsaade etmiyoruz. Ama onun dışında rezerv alanda olsa, yaşam alanı varsa mutlaka cezai işlem uyguluyoruz.